Arkadaşlar, ben Ecen. Bugün sizlerle Bounty Hunter oynuyoruz. Evet, Minecraft videosu bayağıdır gelmiyordu. Bu yüzden ben de Bounty Hunter çekmeyi düşündüm. Hem kitim neymiş benim? Hem Center Kit. Güzel. Bunun gibi serilerin devamı için like atın lütfen. Abone olun. Şimdi bir şey almaya gerek yok çünkü kitimiz var. Demir balta olacak kitte. Ben hastaydım, o yüzden video gelmiyordu arkadaşlar. Bu yüzden yani sizlerden özür diliyorum. Kaç kere özür diledim lan ben. <clears throat> Şu an sesim kötü. Neden sesim? İşte canım gitti, neden? Suya düştüm ki. Merhaba benim takımımdaki gerizekalı. Ha, oyundan düştü. Şunları alalım biz. Siz de Bounty Hunter oynamak için aşağıdaki IP adresi yazın yeter. Bir de şey lazım, register. LBSG hesabı gerekiyor. Ondan sonra istediğin kadar oyna. I like the move it. You like the move it. Beyler disco yapıyoruz, hadi gelin. Ya bir sürü takım var. Aa, kılıç varmış burada. Kırmızı takım, mavi takım, bir de yeşil takım var. Savaşacağız biz. Aa, bir tane elmasım var. Ben elmas balta yapmak istemiyorum. Kılıç. Daha uygun. Bakalım. Aa, diamond kılıcı var. Elmas kılıç. Türkçe söyleyelim artık şunu. Sesim kötü, o yüzden üzgünüm. Bakın yeşil takım. Buraya kadar gelemezsin geri zekalı seni. Mala bak nasıl spam yapıyor. Öldüm amık. Nasıl öldürürsün sen beni biliyorsun değil mi? Bizim adamın diamond kılıcı var. O yüzden yenebiliriz. Başka birisi pusu yapma değil mi? Ayar yapacağım çünkü. Hassasiyet. Böyle daha iyi. Lan. Öldü mü lan bizim mal? Ama Öldüm amına kodum. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Amacın ne? Amacın ne? Gerizekalı. Bazen öldüğümüzde oyundan atabiliyor. Yani o yüzden beni sinir eden bir oyun. Yani o yüzden daha fazla like atmanız gerek bu seri için. Bu ne lan? Odunlar bug'da kalmış. Şu odunlara bak, bug'da kalmışlar la. Şuna bakar mısın? Crafting table olması gerek onun. Neyse, bug'da kalmışlar. Siz de nasılsınız ya? Minecraft'ta daha fazla ne çekmemi istiyorsunuz yani? Şey, harita atın bana. Harita atın, korku haritası. Çekerim. Bu ne şimdi Allah aşkına, bu ne? Odun bug'da kalmış. Şuna bak. Gelmek istiyor mu lan? Götuşa bak, götuşa bak. Ağzına sıçayım, kaç kere öldüreceğim. Bak böyle oyunlar atıyor işte. Çok gıcık bir oyun. Yani siz belki oynarsınız, çözersiniz işi. Ah be, Vine izleyesim geldi vallahi. Sesim size götü geliyorsa, götü ne lan götü. Ay anasını. Kötü geliyorsa üzgünüm. Tabii ki de kötü gel diyor. Ben videoyu durdurup geliyorum çünkü şifremi görünün istemiyorum. Döndüm ve de şifremi girdim. Sentry kitim hala duruyor, güzel. Ama çok kasıyor şu an, çok kasıyor. FPS kaç lan? Tabii gözükmüyor ki ekranda FPS. Buradan tabii VIP'seniz buradan alabiliyorsunuz. Creeper Kit, ATL Kit, Midas Kit, Sentry Kit bende var zaten. Classic SG Kit var. SG şey Survivor Games, bir de Stick Kit demek. Evet. Tabii hepiniz biliyorsunuz. Ben şu uyuz vericiye girmeyeceğim valla. Şu Moonlight Lake'e gideceğim. Ben bu server'ı biliyorum. Her yer TNT yapmışlar anasını ya. Adem mi lan bu? Her yerde bizden var, mavi. Yeşil de var. Orada TNT var. Şimdi öleceğim ama. Çünkü TNT patladığında tecavüze uğruyoruz. Mavi herhalde geri zekalı. Ama orada Diamond baltalı var. Lan suya düşüyorum gerizekalı, nasıl canım gidiyor? Hop. Dajmin koş koş koş. Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun yani?
Ne yapıyorsun? Hayırdır? Gerizekalı öldü. Allah'tan 50 gold kazandık. Evet, bu goldlar adam öldürdükçe gold kazanıyorsunuz. Goldlarda da bu yerinden, yani satın alma yerinden bir şeyler alabiliyorsunuz. Ne yapıyorsun? Mavi takımdayım. Gerizekalı, aynı takımdayız. Bazı Explorer kit var. Yani Creeper kiti. TNT'niz oluyor, bir de çakmağınız. Adamları TNT atıp onları patlatabiliyorsunuz. Şu an gece oldu. Ah bak, adam mesela TNT atıyor. Ben biftek yiyeyim. Gözünün önünde yiyorum adamın ya. Oh, burada TNT var. Ama kit almayan kişiler alamıyor. Lan gerizekalı, senin takımdan ben. Bana atıyor ya, bombayı atıyor gerizekalıya bak. Hangi mal attı onu sorabilir miyim? Vurma. Videodayım gerizekalı. Ayıp lan. Öldürüyorsunuz beni. Ben video çekmeden önce tabii ki de çok fazla galibiyet aldım. 40 tane kilim var. 40 kişi öldürdüm yani. Mal kaçıyor. Gel lan buraya, kaçamazsın. Kaçmana izin vermem. O diamond baltayı bana veriyorsun. Amal öldü. Amal öldü. Öldü ya lan. Orada oha, 53 tane bifteğim var. Yuh. Yuh ebesinin amı. Ben eşya falan yok değil mi lan? Yokmuş. Adamlar bir şey düşmedi ama. Çok kötü. Adamlar toprak düştü, toprak. Ah toprak. Hack mi lan bu? Sen. Sen kimdensin? Bizdenmiş herhalde. Yalnız baltam kırılacak. Videoyu yüklerken acı çekmeyeceğim. Çünkü internet faturası ödendi. Ve internetimiz hızında. Mala bak nasıl TNT atıyor. Şimdi yanına gelip seni öldürmeyeceğim mi lan? Söyle bunu şimdi, söyle. Kaçma amına kodum. Mal öldü. <laughs> Geri zekalı. Yeni skinim çok havalı. Evet, çok havalı. Çok havalı. Oh be, çok fazla konuştuğumu biliyorum. Vlogger olmak istemiyorum. Vallahi hep konuşuyorlar arasında. Aslında konuşmayan vlogger da var. Hangi piç vurdu? Sen amına kodum. <laughs> Ağzına sıçayım, 1,5 canım var. Oh shit.
Öleceğim öleceğim iki. İki can sıkıntı. Eşittir tecavüz etmek o kırmızılı geri zekalı ya. Şunun adı şu adamda çıkmıyor nedense isim. Gel amına koyayım. Aa, öldük. Anasını satayım, öldük. Au! Au! Her neyse be. Lan çok kasıyor nedense buraya gelince. Tabii bir de videodayım. Ekstra bir kazma oluyor. Kasma. Neredeyiz? Neyse ki yeşilim vallahi nerede? Skininiz aynı lan sizin. Burnum tıkalı ve bok gibi çıkıyor sesim. Ya da ortaya geçecek. Bazen de böyle oyundayken atabiliyor. Öf ya. Benim tablette sorunlar var vallahi. Hep reklam çıkıyor. SMS Manager diye bir uygulama var. O kadar piç ki bak yine çıktı. Bunun çözümünü bilen varsa lütfen yazsın bana. SMS Manager'ı ne yapabilirim yani? Kaldıramıyorum. Zaten kaldırmışım zaten. Şey yapıyorum, durdur. Uygulama devre dışı zaten. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bounty Hunter oynamak için aşağıda verdiğim IP adresini yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak daha fazla video gelmesini sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.